Kanaldan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Ben de Yusuf.
Arkadaşlar bugünkü bölümümüzde karakter tanıtımı yapacağız sizlere. Bu sefer Don't Starve oynamayacağız, tanıtım yapacağız. İlk olarak ben başlayayım Yusuf.
Tamam.
Şöyle Wilson'la başlayalım. Wilson eski, yani güncel gelmeden önceki hali. Zaten ilk açık olan karakter Wilson'dı. Wilson'ın özelliği gentleman, bilim adamı. Sloganı da zekam ile her şeyi fethedeceğim diyor. Muhteşem bir sakal bırakıyor ve bu sakal kış mevsimi geldiği zaman o sakalı jiletle kesip onunla ne yapılıyordu Yusuf? Unuttum ben. Şey yapılıyor, yün hırka mı yapılıyordu?
Evet.
Aynen. Onlar yapılıyor. İşte Wilson zaten bu kadar. Zaten güncel geldi artık, bütün karakterler açık. Şimdi ikinci karakter Willow'da Yusuf.
Arkadaşlar bu karakterimiz de Willow, ateşçi bir kız. Ayıcı falan var. Yakmayı çok seviyor. Sınırsız bir kibriti çakma gibi bir şey var. Geceleri falan hiç sıkıntısı olmuyor. Mesela geceleyin elle kibritle böyle gezebiliyor. Yumuşak bir ayıcığı var. Sınırsız çakma üretiyor. Akıl sağlığı kötüyken sıcak kalamıyor. Yani diyelim akıl sağlığı kötüyken mesela ısınamıyor diyeyim. Diğer karakterimiz de Wolfgang. Enes, onu da sen anlat.
Tamam. Arkadaşlar Wolfgang aşırı güçlü, aşırı da canı var. Ama şöyle bir durum var. Ne kadar yerse yesin doymuyor ya, çok acıkıyor. Tok iken güçlenir yazmışlar. Canavarlarda ve karanlıkta korkuyor. Evet, canavarlarda ve karanlıklarda. Yani gece olduğu zaman akıl sağlığı yavaşça düşmeye başlıyor. Ve bu da kötü oluyor çünkü bazen yerde bitki bulunmuyor ve onlar o yüzden oyun bitebiliyor. Bacak ne diyor? Bacak gününü her zaman eş geçer. Ya bunu bilmiyorum. Tok iken güçlenir. Yedikçe böyle daha çok vücudu filan şişer. Daha fazla güçlü hale gelir. Slogan da ben güçlü değilsem başka kimse güçlü değildir.
Yaz gelince de bıyıkları gidiyor.
Öyle mi? Ben bilmiyordum onu. Bir de arkadaşlar acıktıkça daha zayıflamaya başlıyor ve yüzü incelmeye başlıyor.
Evet.
Neyse, dördüncü karakterimiz Wendy.
Arkadaşlar bu biraz sıkıntılı bir karakter. Ama severim, oynarım. Bunun bir tane kız kardeşi var, ölmüş. Zamanında lanetlenmiş.
Kız kardeşi falan açılıyor bunun. Onu şimdi anlatacağım. Bir tek sıkıntısı güçlü vuramıyor. Yani diyelim Wolfgang %100 vururken bu %50 falan vuruyor. Diyelim işte karanlıkta rahat durabiliyor ama bir şey göremezseniz pek saçma oluyor. Yani durmanıza gerek yok. Yine de akıl sağlığınız ve canınız yavaş yavaş 2-2 düşmeye başlıyor. Bunun ikiz kardeşi nasıl geliyor? Mezarlardan ne toplanıyor tam olarak bilmiyorum ama mezardan galiba büyük bir ihtimal özel çiçekleri topluyorsunuz. O çiçekten ilk başta oyuna girerken zaten bir tane özel çiçekten veriyor. Ondan galiba 4 tane daha toplarsanız şey veriyor size, işte kız kardeşinize verebiliyor. O kız kardeşinizi o portalın yanına gidip çağırabiliyorsunuz. Onunla ilk başlıyoruz orada portal diyoruz. İlk başınca doğduğumuz öyle kapı gibi bir yer. Oraya gidip kız kardeşinizi çağırıyorsunuz. O kız kardeşiniz Abigail size hep yardım ediyor her konuda. Mesela diyelim örümceklerle savaşacaksınız. İşte ipiniz ip lazım. İşte ağ lazım diyeyim. Mesela siz %100 vururken o %25 vuruyor. Yine bir ek hasarı var. Ama işte biraz Wendy biraz az vuruyor. Ama ne kadar çok çiçek toplarsanız akıl sağlığınız çoğalıyor da yani Wendy'nin akıl sağlığı fazla düşmüyor. Ama yine de siz direkt çiçek şapkası yapmanızı tercih ederim. Enes diğer karakterimiz WX78'e geçelim.
VX78. Ruhsuz otomat deniyor. Yemek seçmez arkadaşlar. Bu ne bulursa yiyor. Kayaları yiyor mu da denemedim ama büyük ihtimal yemez onları da. Bir de arkadaşlar bozulan yemekleri yiyebiliyor. Yani bozulan yemekleri atmanıza gerek yok. VX78 yiyor bunları. Yağmur yağdığı zaman birer birer canı azalıyor. Elektrik çarptığı zaman da güçleniyor. Donanımlar ile geliştirilebilir. Yani nasıl bir şey? Donanımlar ile geliştirilebilir. Tam emin değilim. Empati modülü cevap vermiyor diyor.
Şey Enes o donanım.
Efendim.
Yerlerden bir şey bularak kendini güçlendirebiliyor.
He, aynen doğru.
Hasarını arttırabiliyor.
İşte arkadaşlar dediğim gibi bunun da fazla bir özelliği yok ama yani her yemekleri yiyor. Yani öyle bir hero. Güzel bir karakter. Tavsiye yani edilir yani bence. Şimdi Wickerbottom Yusuf.
Evet, Wickerbottom sevdiğim karakterlerdendir. Kısaca kütüphaneci diye geçer. Oyun ilk başlarında mesela arkadaşlarınıza girince çok bayağı işe yarayabilir. Kısaca bilim makinesi gibi bir şey bu teyzemiz. Her şeyi biliyor. 3 tane kitabı var toplam. Bir tane zaten bilim makinesi kitabı diyebiliriz. İkinci kitabı diyelim bir yerde çok yemek var. Onları aldıktan sonra kitabı açınca yemekler tekrardan çıkıyor. Ama canınızın %5'i gidiyor.
Kendi kitaplara adamış, uyuyamaz. Çürümüş yemeklerden nefret eder. Fazla konuşmayı sevmez. Her şeyi de bilir. Üçüncü kitabı tam olarak hiç bilmiyorum, galiba can çoğaltabiliyor. İlk leveller dediğim gibi bayağı güçlü. Sırada Woodle var. Enes geç oradan.
Tamam.
Oduncu.
Aynen Woody. Oduncu. Sevimli bir baltası var arkadaşlar. Bu balta sınırsız. Hiç bitmiyor baltası. Ve normal baltaya orantılı, mesela normal balta bir vururken o Woody baltasıyla 3 kere vuruyor. Yani gerçekten çok hızlı kırıyor şeyleri. O yüzden iyi. Bu bir de çok şey yapınca ne diyorsun? Ben bunu fazla oynamadım da çok odun kesince galiba sincaba dönüyor.
Yok, kunduza dönüşüyor.
Ha, evet.
Ama o kunduzlarla diyelim. Kunduzla ama kunduza dönüştüğü zaman o güçlü baltanız yere düşüyor. Bir de çantanız falan şapkanız varsa o da yere, zırhınız yere düşüyor.
Aynen. Yani aynen etrafında duracaksınız kunduz olunca. Sonra insan dönüştüğünüzde onları alacaksınız. Sloganı bu güzel bir ağaç değil mi? Fakat uzun süreliğine değil demiş. Evet, şimdi Wes'e geçiyoruz.
Arkadaşlar Wes yani hiç oynamadım. Herkesin dediğine göre çok zor bir karaktermiş. Konuşamıyor. Bu biraz saçma. Yani tamam konuşmasın bize ne? Baloncu. Hayatta kalmak ile ilgili problemleri var. Hayatta kalmakla ilgili problemleri varsa Don't Starve bu karakteri niye getirmiş? Aklımdaki tek soru bu. Valla buna diyecek bir şey yok. İşte baloncu balon malon yapıyor. Hayatta kalmayla problemleri var. Bu kadar. Evet, Max karakter.
Ama şey ya, hayatta kalma ile bir problemleri, yani her şey düşük. Yani bu oyunda zorluk isteyenler için ideal bir karakter Wes. Zaten o yüzden çıkmış büyük ihtimal bu karakter. Şimdi Maxwell'e geçelim. Maxwell kötülerin kralı diye bir şey işte. Kukla ustası diyor. Havalı ama zayıf. Yani yakışıklı ama zayıf. Güçsüz, aşırı güçsüz bir karakter. Yani oyuna başladığında neredeyse gücü en az olan karakterlerden birisi. Aklı ile kırıntılar yapabilir. Ya özel güçleri var ve zaten bir tane kitabı var ve 6 tane ruhla beraber geliyor. O kitabı şu anda daha kullanmaya niyetim yok. Yani daha ileride seviye şeylerde, bölümlerde kullanmayı düşünüyorum. Güçlü bir kitap o. Ne yaptığını bilmiyorum ama tam olarak galiba yardımcı ruhlar çağırıyor diye biliyorum. Bir zamanlar dünyanın kralıydı ama bir zamanlar. İşte nihayet özgürüm demiş ve bir daha karakter Wigfrid.
Wigfrid oyunun en zor karakterlerinden biri. Yok. En zor, evet en zor da yemek konusunda en zor. Sloganı tüm dünya benim için bir sahnedir. Arkadaşlar bu eline sınırsız bir baltası var. Çok güçlü bir baltası. Kafasında da bir tane kask var böyle zırh gibi. Bir tane çocuk. Performans sanatçısı. Savaşlarda üstün. Her şeyi böyle tek atıyor. Yani 2-3 vuruşta her şeyi indirebiliyor.
Aynen.
Yenik düşen rakiplere güçle emiyor. Yani şöyle mesela oraya tam anlamadım. Ve sadece tek sıkıntısı bunu kendine güvenen alsın.
Dezavantajı. Aynen.
Sadece ama sadece et yiyor. Bütün yani et yiyor. Başka hiçbir şey yemiyor.
Bitki yemiyor.
Sıradaki performans sanatçısıymış. Sıradaki karakter de Weber.
Weber. Arkadaşlar Weber bir ilk hayvan karakter. Zaten burada hiçbir hayvan karakteri yok. Weber hayvan karakteri. Bir yaratık. Örümceklerle arkadaş olabilir. Ben bunu denedim. <laughs> Örümceklerin yanına gittim. Ama nasıl olduğunu tam olarak yani yapamadım ve bulamadım. İpeksi yumuşak sakal büyütüyor. Evet, bu da Wilson gibi. Wilson normal sakal büyütüyor. Weber ise beyaz ağdan bir sakal şey yapıyor. Bu da ipeksi yumuşak sakal büyütüyor diyor zaten. O büyük ihtimal ağlarla ilgili bir şey olabilir veya Wilson gibi sıcak tutması için olabilir, yani tıraşta kesilip. Ya değişik bir karakter. İşte öyle slogan neymiş? Her zaman birlikteyiz ve asla yalnız değiliz. İşte zaten bu kadar. Kaç tane karakter var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane karakterimiz var. Burada da random. Herhangi bir oyuna girince random'a tıklıyorsunuz. Hangi karakter gelirse. Söylemek istediğim bir şey var mı Yusuf?
Arkadaşlar kanalımızdaki videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın.
Aynen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.